diğer dinleyicilerimiz bekleyememiş veya bizden kaynaklı bir şey hocam e, kadınlar ve erkekler kollarına boyunlarına kulaklarına e, ziynet eşyası veya işte küpe bilezik falan altın ve gümüşten takabilirler mi? kadınlar ve erkekler <laughs> özellikle söylüyorum erkeklerin caiz değil ...erkeklerin boynuna da, burnuna da, kulağına da... ...koluna da, ayağına da... ...bunları takması caiz değildir. Hatta... E, ...bunlar kadınlara izin verilmiştir. Ama kadınların da... küpe olsun... ...veyahut da kollarla taktıkları... bilezikler olsun, hatta yüzükleri bile... ...bunu da... ...namahremine, yabancıya göstermemesi lazım. E, erkekler bunları takacak olursa kendine kolye takacak olursa kadınlara zinet olarak bildirilen şeyleri erkeğin bu şekilde takması kadına teşebbü yani benzemek olur. Kadınlara benzeyen erkeklere ve erkeklere benzemeye çalışan kadınlara e, Peygamber Efendimiz'in bir hadis-i şerifi naklediyor kitaplarda. Allah denen ve meleklerin laneti onun üzerine olsun buyuruluyor. Ama efendim benim canım istiyor. Valla paşa gönlü ne isterse yap. Ama yaptığın her şeyin bir gün hesabını vereceksin bunu unutma. allah Teala'nın bildirdiği emirler dünyada insanın kadın olsun erkek olsun rahat etmesi içindir. Mesela biraz önce naklederken dedi ki kadınların da ziynetlerini dışarıya çıktıkları zaman yabancılara göstermemesi lazım. Ama efendim iyiydi. Ondan sana aynı seni kolunu büküyor veya da kesiyor parmağını yüzüğünü alıp gidiyor. Evet. Yüzük, yüzük de dahil buna? Yüzük de dahil. Eğer e, Allah-u Teala'nın emrine uysaydın Bunları göstermeseydin kötü niyetli kimseler sendeki o bileziği veyahut da senin boynundaki o kıymetli kolyeyi çalmak almak gibi o kötü niyeti harekete geçip de sana salınmazdı. Hırsıza davetiye çıkardın yani. Evet hırsıza davetiye, davetiye çıkardım. Şimdi e, Ta seneler önce O zamanlar e, lisede e, O gün günlük bir gazetede Şimdi bir kayıcı Bir kadına tecavüz etmiş Mahkemesi var Mahkemede e, Kayıya binmiş Kadın üstünü örtecek Kumaş bulamamış e, Öyle yarı çıplak bir şekilde giymiş Eee Kayı alttan sonra tecavüz etmiş. Mahkemeye intikal etmiş. Şimdi hakim böyle şey yaparken orada adam bir şey söylüyor. Hakim bey diyor tamam ben bu halt ettim de diyor. Suç tamamen benim mi? Suç tamamen benim mi? orada bazı yorumlar falan da ta lise yıllarındayken o zaman ben düşündüm yani bir kadın Allah Teala'nın emrettiği şekilde örtünürse kötü niyetli kimse veya erkeğin şehevi arzularını tahrik edecek hareketlerden bir kere kendisini savunma olarak otomatik olarak korumuş olur. Yok ben vücudumu teşhir edeceğim herkese göstereceğim. E, herkese gösterirsen herkese sana tecavüz eder var arkadaşım. Yani bunu kaldırıp da eğip büyümenin bir alemi yok ki. Yani Allah-u Teala'nın emirlerinde, insanlar için emrettiği şeylerde, insanlar için sayısını bilemediğimiz faydalar var. Yasak ettiklerinde de iyi düşünüldüğü zaman insanlar için faydalar var. Kadın kullarını korumak için, mesela seferilikte mahremsiz gitmemesini bildiriyor. E, kadını da yaratan allah Teala, erkeği de yaratan allah Teala kadını da erkeği de yaratan allah Teala. Bedenen birisi zayıf yaratılmış. Başka özellikleri var. Onu telafi edecek. Dünyanın nizamı için bu şart. Kadın o haliyle aynı şekilde mükemmeldir. Ama Cenab-ı Hak o bedenen zayıf olma sebebiyle onları korumak için yanında mehrem, mahremi olsun diyor. Tek başına giderken kötü niyetli bir kimse onu yalnız hissettiği zaman ona saldıracaktır tecavüz edecektir, öldürecektir veya da parası pul varsa onu alacaktır. E peki ondan sonra efendim ben işte yapamaz mıyım, ben giremez miyim falan filan. E, ben, ben, ben deyip duruyorsun. Teala'nın emrine uyarsan dünyada rahat ve huzurlu olsun. Ahirette de ebedi saadete kavuşursun. Bunun ölçüsü bu. Onun için Seyyid Abdülhakim Arbaz Hazretleri talebelerine şöyle bir daire çizmişler. Buyurmuşlar ki bu daire İslamiyet dairesidir. Bu dairenin içerisinde Hiçbir mazarrat, yani zararlı hiçbir şey yoktur. Ne emirlerinde ne yasaklarında. Ama bu dairenin dışında da faydalı hiçbir şey yoktur. Ben istediğim gibi giyinirim. E sen bu aynı şekilde düşünceye sahipsen... ...karşıdaki da aynı şekilde ben de istediğimi yaparım diyecek değil mi? Karşıdaki de işte senin kafadan olduğu için... E, tabii o da onun kafadan olduğu için. Onda da Allah korkusu yok. Mesela siz daha önce anlatmıştınız. Osmanlı ordusu bir yere giderken bu yerde mola veriyor. İşte papazlar falan da böyle oradaki rahibeleri giydirip e, onların arasına sarıyor. Çeşmeye suya gönderiyorlar. hiçbir dönüp bakmıyor. Yani bunlar rahibe hazır gelmişken tecavüz ederek çok özür dilerim. Diyen yok yani. Dolayısıyla hani böyle bir toplumda yaşamıyoruz artık. Böyle şey yok Değil yani. Mi? Onun için herkes giyimine kuşamına ya... İlla ki işte böyle giyindi diye hemen ona saldırmak mı lazım? Öyle işte yani o adamın şeyi o. Allah korkusu yok. Saldırıyor. Ee, mesela e, ta ben çocukken e, babaannemler... Ya kitaplarda yazıyor Mustafa Bey. İşte perdeleri örtmeli akşam olunca. Kapının arkasını kilitlemeli. Sen de görmüşsündür köylerde falan böyle bir şey var... E, anahtar yok da sürgü var. yapmış onu. Sürgü ittiriyorsun. Efem kırarsın, ya o ayrı bir mesele. Ama buna isyan ...o zamanlar dinin bir emridir bu tedbir olarak ted alıyor. Ve benim e, babaannem, annem bunların okuyup yazmaları yoktu. Ama din kültürleri ve hayatlarına bunları aktarmaları sebebiyle ilahiyatta akademik kariyer yapmış olanların çok çok fevkinde ve üstündelerdi. ...hem bilgileri çok fazla... ...hem de fazlaydı... ...akşam olunca... ...mutfağa giderler... ...mutfağa giderler... ...o zaman ocaklar var... ...kontrol ederler... ...neyi... ...orada ateş yakılıyordu... ...eğer... E, ...bir parça böyle... ...hani... cingar derler ya... ...böyle ateş... ...zayıf bir şey... ...onun üstüne su dökerler... ...iyice söndürürler... ...derler ki belli olmaz... ...yukarıdan aynı şekilde bacadan bir rüzgar gelir... ...bastırır, o rüzgarla beraber... ...o külün içerisindeki ateş evin içerisine dağılır... ...ve ateşin, ha, ateşin tutuşturacağı herhangi bir şey... Yani ...alev alınca zaten ahşap bir her tarafa aynı şekilde ağır şey... ...sen kendine yararsın. E peki... ...bunlar neye uyuyorlardı? Ya kitaplarda bunların detayları anlatılmış, yazılmış. Mesela... Ee, biz gazla bas yakardık, bir de idare ederlerdi, küçük bir şey, mum gibi yanıyordu falan. Ya onları böyle üfleyerek söndürmezlerdi. Üfleyerek söndürmezlerdi. Çünkü üfleyerek söndürdüğün zaman, alev e, böyle bir gider, gerisin geri, o hızla sana gelir. Eğer sende, yani yakınında veyahut da göğsünde, alevin tutuşturabileceği herhangi bir nesne varsa, daha hızlı gelirse seni tutuşturabiliyor. Seni tutuşturabiliyor. Ve dolayısıyla da bunların hepsini mümkün mertebe onu üflemeden söndürme yollarını şey yapmışlar ve bunlara itibar etmişler. Peki ne oluyordu? Rahat oluyorlar, Rahat oluyorlardı. Hiçbir evde ahşap bina olduğu, olduğu halde biz öyle zaten evler bizim daha köyler olduğu için bitişiktir. Bir ev yanmaya başladı mı Allah korusun artık 15-20-30 tanesi birden yanar gider. E peki bu insanlar akılsız mıydı? Akıllıydı. İslamiyet uydular, rahat ettiler. İslamiyet'i uydular ve rahat ettiler. Tedbir alın diyor İslamiyet. tedbir alın. İslamiyet tedbir alın diyor. Ondan sonra mesela Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah Teala bir sözü var. Ben onu ilk duyduğumda Allah Allah dedim falan. Dedim niye öyle dedin? Mesela mevsime göre giymek lazım. Ya bunu babaannem, anne, anne, anneannem ki okuyup yazma sonunda yok. Ama kültürü fazlaydı anneannemin de. Annem, halalarım vardı falan. Ya e, buna aynı şekilde çok dikkat ederlerdi. Annem mesela şey yaparken, ha bir dakika. Şimdi kış günü. Hani gençsin üşümüyorsun falan. O öyle değil derlerdi. O öyle değil. Mesela e, bir söz var. Duymuşsundur. Yazın yaşa, kışın taşa tutturmazlardı. Oturma derlerdi. Tutturmazlardı. Oturma derlerdi. Görürse hemen ikaz ederlerdi. Görürse hatta hiç unutmuyorum. Bir sene böyle kar az yağdı. Yağmur da az yağdı mevsiminde. Köyde böyle sulanacak araziler var. Bostanlar sulanacak. Nöbetleşe sulanıyor. Bent diyoruz. Çayın derenin başında. Bekliyorlar orada. Sıra kime gelirse suyu al, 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 alacak. Askerine yeni gelmiş bir genç. Orada bendin başı tabii böyle şey yeşillik ama nemli. E oturmuş. Babamdan yaşça büyük birisi geldi şöyle baktı. Evladım dedi. Bizden öncekiler dedi bizi ikaz et dedi. Tutarsın tutmazsın dedi. O senin bileceğin bir iş ama. Bak dedi şimdi gençsin askerden yeni gelmişsin dedi. Vücudun dinç bana bir şey olmaz dersin dedi. Yaş yere oturmuşsun dedi. Bu dedi yaşın kırkı geçtikten sonra dedi. O bölge dedi emare vermeye başlar dedi. Oturma yavrum oraya dedi. Kalk. Yahut da dedi, hani heyben var, torban var, onu onun üstüne koy, onun üstüne otur. Onun üstüne otur. İkaz ederlerdi. İkaz ederlerdi. Peki bunlar neyin nesiydi? Ya sıhhati korumak için tedbirdi. Efendim işte e, tedbir takdiri değiştirir mi? Değiştirmez. Ama Allah-u Teala bize sebepler yaratmış. O tedbirlere yapışmamızı emretmiştir. Ama iki tedbir bir tedbirden iyidir dolayısıyla dolayısıyla yarın ahirette sen böyle yapsaydın bu başına gelmeyecekti. Kazayı muallaktı o diye önüne konsa ne diyeceksin? Eben bilmiyordun. Bilmiyordun da salak ha. Allah'tan emirleri meydandaydı ama. Değil mi? Bunun hesabı senden sorulacak mı? Evet, bunun hesabı senden sorulacak. Konuyu nereden açtık da? Konu e, şey zinet eşyala saklanması. Dolayısıyla dolayısıyla Allah Teala e, emirlerini açıkça bildirmiş. Kadın kulları için, erkek kulları için, kadın kulları için her türlüsüne izin vermiş. Her takabilir. Gibi, takabilir Fakat yüzük olarak kadın kulları gümüş ve altından başkasını takamıyor. Ama boynuna, koluna Efem tahtadan yapılmış kolyeler, taşlardan yapılmış kolyeler camdan yapılmış, camdan plastikten yapılmış plastikler, yapılmış, plastikler, çamurdan yapılmış neyse işte topraktan yapılmış falan bunlar hepsini takabilirler. Ama bunları da göstermedi Bunları da göstermeyin. Ziynetleriniz var. İlk şekilde e, muhafaza edin, göstermeyin. Emri de var. Ve... Erkeğe de kadına da, erkek ve kadın kendisine iman eden kullarına, dar elbise giymeyin, hele kadın kullarına. Yani baktığın zaman vücut hatları belli olmasın. E sen vücut hatları belli, ondan sonra haytalık ediyorsun, sonra başına bir sürü sıkıntılar geliyorsun. Vay falan bana yolda giderken laf attı, filan bana aynı şekilde böyle dedi, fotoğrafı çekmiş, yayınladı falan. Hele yani şimdi sosyal medya... Çık çıkabilirsen oğlum sana mahkemeye git. Mahkeme artık aynı şekilde 10 sene mi sürer, 20 sene mi sürer? O da aynı şekilde hani geciken adalet adalet değil diyorlar falan. İş çığırından çıkın, çıkınca ne mahkemesi gününde işini bitirebiliyor ne öbürü aynı şekilde verdiği sözü yerinde tutabiliyor. Dolayısıyla dolayısıyla e, dinimizi doğru olarak öğrenip Rabbimiz bizden neyi istemiş? Bir erkek olarak benim vazifem ne? ...bekerken nasıl hareket edeceğim... ...evlenince ne yapmam lazım... ...Rabbim evlenince bana ne... ...aynı şekilde vazifeler yüklemiş... ...kadın da aynı şekilde genç kız da... ...evlenmeden önce benim vazifem nedir... ...ne yapmam lazım... ...evlendikten sonra vazifelerim nedir... ...bunları öğrenir... ...vazifelerini yapar... ...karşı tarafın hakkına riayet ederse... ...karşı tarafın hakkına riayet ederse... ...mesele kalmaz... E ...şimdi... ...evemen hürriyetim var falan... Yine arkadaş. Eşek hürriyeti yok ya. Hiçbir hayvanların aleminde de yok. O bildiği şekilde bir hürriyet söz konusu değil. Hani bazen böyle belgesellere bakıyorum, bakıyorum evde hanımla falan izliyorsa hanıma diyorum. Görüyor musun bak diyorum. Aslan kaplan neyse o tip kedigillerin hepsi yapıyor bunu. Kedi bile yapıyor da. En küçükleri bu. Onun için de kedigiller diyorlar onlara. Ya sınırını aynı şekilde işaretliyor. <laughs> Buraya saldıranın canını okuyor. Baya birbirlerine aynı şeyde boğuşuyorlar. Sınırların içine sokmuyor kimseyi. S sınırların içerisine sokmuyor. Ee, herhangi herhangi birisi geleceği zaman aynı şekilde tedbirini alıyor. Ee, mücadelesini yapıyor, yavrusunu vermemek için elinden geleni yapıyor. Yani o e ormanda bile kural var yani. Tabii tabii. Ee, şimdi e bakıyorsun mesela arsan diyor ki ben herkese ayrıca yerim içerim falan filan. Ee, ...sırtlanı var, ondan sonra... ...o tip şeyler var, çakallar, çakallar var. var... ...arslanlara Topluğu saldırıyor... saldırıyor. Saldırınca. ...saldırınca arslanı dört... Dö e, ...kaçırıyor, dört döndürüyorlar. <laughs> dört döndürüyorlar... ...dolayısıyla... ...dolayısıyla e, hele bir seferinde bir anlatıyordu... ...o sırtlan türü birisinin... ...bunun dediği şeyleri, dişleri... ...arslandan bile daha güçlüdür... ...bastım, idet, okullar falan... E şimdi bir aslan on tane saldırdığı zaman... ...arslan bitiyor yani o işi... ...arslan bitiriyorlar... ...dolayısıyla... Allah-u Teala e, yarattığı bu alemde her şeyi belli. Kurallar belli sistemler içerisinde yaratmış. Sen bu sistemi bozarsan, Allah-u Teala'nın kuralını kendi kafana göre değiştirmeye kalkarsan arkadaşım kusura bakma da başına bir sürü belalar gelmeye devam edecektir. Bu hiç değişmez. Bu hiç değişmez. Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz. Hocam. Efendim birinci bölümde yani bazı şeyleri açık net bir şekilde ifade ettik hanım. Yani bazıları hatırına gelebilir der ki Efendim buradan kastınızı bizim bir kastımız yok. Hadiseler olduğu gibi anlatıyoruz. Dinimizin bildirmiş olduğu hükmü de naklediyoruz. Yani allah Teala'nın emrine ...ittiba edilmezse rahatsızlık peşine gelir. var yani Abdülhakim Arvaz Hazretleri'nin buyurduğu gibi. Yani. Tabii canım. O de çemberin dışına çıkarsan. Evet mutlaka. Kötülükler. Mutlaka. İyi bir şey bekleme yani. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birisi geliyor. Diyor ki yarısı bana nasihat et. adam veriyorlar. Ön cepheden geliyor. Sonra sağ taraftan geliyor. Yarışa bana nasihat eder misin? Yine la taata vuruyorlar. Sol taraftan geliyor. Yine la taata vuruyorlar. Bu sefer arkadan geliyor. Tekrar la taata Ne demek? Öfkelenme, sinirlenme. Öfkelenmenin, öfkelenmemenin, sinirlenmemenin ne olduğunu anlayamadı mı daha vuruyorlar. her şey de oradan çıkıyor tamam mı? ...halk kitaplar okunmuş olsa diyelim ki bir şeye karşı öfkelendi falan. Orada buyuruyor ki ayaktaysan otur. ...oturuyorsan yat. ve da orayı terk et. Hemen. Çünkü nefis onu fırsat bilir. Aklını örter. Elinde bıçak mı var? Tabanca mı var? Artık hiçbir şey göstermez. Gör görmezsin. Dalarsın gidersin. Ya kendin ölürsün ya da öldürürsün. Ya hakaret mi edeceksin? ...söyleyecek misin? Ne yapacaksın? Bir kere yutkun bir önce. Aha. Hemen ağzına geleni söyleme. Ve sonra ne oluyor? E sonra biri kabirde oluyor, birisi aynı gidemez, eşede, hapiste oluyor falan. E ha. ne oldu şimdi? Ne oldu? Hani temel demiş ya. Kabir taşına yazılmış. Size hastayım hastayım dedi. İnanmadınız diyor. Ne oldu? <gülüyor> <İşte>. <gülüyor> ne? ne oldu? Ya yani ne oldu? Belli. Allah Teala'nın emrine itibar edeceydi. Yani e, Allah'a e, kitaplar okunmuş olsaydı, bunu hayata geçirmiş olsaydık. Oradaki e, peki efendim birden geçer mi geçer? Tabii ki bir defa okudun iki, beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli Allah Teala insana bazı kabiliyetler vermiştir. O hatırına gelir. Seni çok okumasan nereden hatırına gelecek? Değil mi? Ama okudukça okudukça, mesela diyelim ki, e, kendini kadına benzeten erkekler, alınmışlardır mesela. E, ama e, bir oku bakalım, bir oku oku, sonra kendi kendine düşünsün Ben allah yarattığı erkek kullarındanım. Bana böyle vazife vermiş, ben böyle olmam lazım. Ben Rabbime karşı sorumluyum. Bana karşı değil, başkasına karşı değil. Bir kadın da aynı şekilde okur, bakar, haa. Allah talebeni kadın kulları içerisinde yaratmış. Bana emirleri böyledir. Ben Rabbimin emrettiği gibi gireceğim. Rabbimin emrettiği gibi davranacağım. O zaman rahat ve huzurlu olur. Hadise bunları Yoksa ama efendim işte bize laf soksun. Yok kimse bizim laf soksun. Sanıyordu? Mesela şimdi deprem oldu. Depremden sonra insanlar böyle fıldır fıldır artık şimdi ev arıyorlar. Nasıl bir ev arıyorlar? Tünel kalıp sistemiyle yapılmış. Radyo temelli. Sağlam. Bütün mevzuata uyulmuş bir ev arıyor. Yani orada gönlü rahat ediyor. Değil mi? Tabii. Mevzuata uyulmuş şartlara, kanunlara uyarak yapılan yerde oturunca gönlü rahat ediyor. Yani kimin ne zaman öleceğini allah Teala bilir. Burada da öyle işte İslamiyet'e uyarsan hiçbir şey olmasın gönlünü rahat edersin. Aynen öyle. Rahat olursun yani. Ya şimdi 99 depreminde işte kendin de oturdun orada İhlas Marmara birinci kısım hayattaydı. ikinci evet. İkinci kısım da hayattaydı. Çivi bile oynamadı. Ha. Ama ondan sonra gene bir sahtekarlık ettik. İhlas Marmaray evlerim eğmen. tam karşısında, o da sağlık sitesi mi ne vardı falan. Ya e, gözlerimizi gördük. 9 katlı mı 8 katlı mı onlar? 10 katlı mı? 10 katlı. Çatıdan tabara kadar öyle yarıktı. Oraları suvayla, muvayla falan şişirdiler, şey yaptılar falan duruyor. Bir deprem olsa kütleye gidecek onlar. Kü, kütleye gidecek. O şekilde öyle al... Aha cilaladılar, boyaladılar falan. Şey yapıyor, ufak bir depremde onlar külfak olacaktır netice itibariyle. Peki, eee ihlas hep mıydı? Ya Allah'ın Allah emrine uydu, kanunlara, mevzuatlara uydu, yaptı. E, o depremde daha inecekti, bir şey olmadı. Sallanmadım mı oralar? Sallandı ya, olumlu mu? Sallandı. E i̇şte burada o depremde ihlas Şüla sitesi yani İhlas yapın? ilk yaptığı sitelerden birisi. Hem de buradakiler 11 katlı mı ne? Değil mi? 11-12 kat, katlı falan. 12, 12. falan. Onlarda da bir şey olmadı. Onlarda da bir şey olmadı. Ha demek ki şartlarına uyarsan. Efendim işte alttan gelir, ya ona yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama zahiri sebeplere göre allah Teala'nın emrine itibar ederek... ...içinde yaşadığın ülkenin de mevzuatını şey yaparsan... ...başın ağrımaz. Hadise bundan ibaret Rahat edersin, ha, rahat huzurlu edersin, olursun. Rahat edersin, huzurlu olursun. Efendim gelelim... E, e, ...ilk dinleyicimizin suallerine. Dinleyicimiz dedi ki... E, ...ben dedi öğle namazını kılamadım. De. İkindi vaktinde hamleli mezhebine göre cem ettim. Bu öyle olmaz efendim. Öyle vaktinde baktı kılamadı. Kılamayacak. Orada kalbinden geçirmesi lazım. Ben öğle namazını hamleli mezhebine uyarak... ...ikindi vaktinde cem ederek kılacağım diye. Peki ben diyor böyle cem ettim şey yapmadım önceden niyet etmemesi sebebiyle hani başka bir kabil var mıdır onu bilmiyoruz şu anda hatırımızda değil belki vardır bilmiyoruz ama orada ikindi vaktinde öğleyi eda niyetiyle kılmış olsa bile o kaza yerine geçer yani borcu ödenmiş olur ama şunu unutmamak lazım yani Maliki mezhebinin bir kavlinde de var. Böyle mukimken cem etmek. Eğer maliki mezhebini taklit ediyorsa e, o zaman Hanbeli mezhebini taklit etmesine gerek yok. Böyle bir e, zaruri bir durum. Yani vakti ki namaz kazaya kalacak, vaktinde kılamayacak böyle bir durumla karşı karşıya gelmişse e, maliki mezhebini uyarak öyle ikindi vaktinde kılmaya diyecek. ...cem etmiş olacak. Peki nasıl kılacak? İkindi vakti girince öğle öğlenin farzını kılacak. Hemen arkasına kalkıp ikindi sünnetini kılmayacak artık. Çünkü cem ederken farz farz. İkindinin hemen farzını kılacak. Peki e, ikindiyi öğleye alırsak nasıl olur? İkindiyi öğleye alırsak öğlenin ilk sünnetini kılar. Sonra farzını kılar. öğlen son sünnetini kılmaz bu sefer. Çünkü farz farz kılınıyor ya birleştirildiği zaman. Mesela akşamla yatsıyı birleştirdiysek eğer akşamla yatsıyı bildiyse akşamı yatsı vaktine e, aktarmışsak akşam farzını ondan sonra yatsının da ilk sünnetini e, kılmayıp doğrudan doğru yatsının e, farzını kılacağız. Bitir arkasına kılacağız. E, peki yatsıyı akşam vaktine çektiysek e, o zaman da akşamı sünnetini kılmayacağız doğrudan doğruya e, yatsının aynı şekilde farzını akşam farzını ben arkasına da yatsını farzını kılmış olacağız. Efendim e, dinleyicimiz bir dua okudu tam e, onu ben iyi anlayamadım bir daha tekrar ettirdim ama sonu Bismillahü diye geliyor falan dedi hatta başı öyle geliyordu. E, ben hatamda kalmadı. E, denirse dedi cinlerin işte gözlerine perde iner göremezmiş falan. Biz kitaplarda böyle bir şeye rastlamadık gözüne perde merde falan inmez. Ancak kitaplarda Nas Felak suresi okunduğu zaman, Ayetel Kürsi okunduğu zaman, La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim okunduğu zaman, bu surelerde ve bu kelime-i temcid deniyor. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Bunda nasıl bir şey varsa, yani bunlar nasıl bir dalga boyu yayınlıyorsa, bu surelerde allah Teala evet, bir kelamdır ama o kelama neler yüklü biz onu bilmiyoruz. Ee, cinler e, uzaklaştırıyordu da, e, dalga boyu. Hatta bir evde yüz ve iki defa gece la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Yani birkaç gece böyle devam ederse o eve dadanan cin bile defolur gider buyuruluyor. Yani cinciye minciye falan da gitmeye gerek yok bazen mesela haberlerde ekranlara şey yapıyor, haber sitelerinde görüyoruz falan. Yazık insan acıyor. Ya bir cinciye şey yapmış falan işte seni diyor keserim, biçerim aileni bilmem neyin ne yaparım falan. Hele bir tane vardı haberlerde. 400 bin lirasını almış kadının. E yazık günah ya. Yazık günah. Yani e, biz mesela belli bir arkadaş grubu olarak Kandiller'de belli böyle mübarek zaman dilimlerinde bu hakikat kitabını yayınlamış olduğu kitaplardan yani elimizdeki imkanımıza göre alıyor, dağıtıyoruz. Yani hiç olmazsa birisine niye bu kitapları bu okuyor? Mesela Saadet-i Ebediye kitabı, evde bulunması gereken bir kitap bu. Tam inna, saadet Ebediye kitabı. Orada cin bahsinde, uzun uzun ayrıca kitap bunlar bildiriliyor. Ve başka bir kitap, başka bir bilgiye de ihtiyaç yok o kitaplar olunca. İslam Ahlak kitabı da. Okunması lazım gelen bütün dualar orada var. Efendim ama ben diyor okudum da faydasını görmedim. Ya arkadaş kendini oldurma getir. E çünkü o kitapları okurken orada iman konusunda anlatılıyor, ibadet konusunda anlatılıyor. Hatta bir video vardı da adam diyor ki hanım bana namaz kıl namaz kıl diyor. diyor. Ama diyor kılmadık diyor. Baktık bu depremde diyor. Aynı şekilde minareler gitti zaten diyor. Aynı şekilde namaz kılmıyoruz ki minarenin ne işi var diyor. <laughs> Allah diyor onlar da yıktı geçti gitti diyor tamam mı? Ve bir söz söylüyor. Ya arkadaş diyor ben diyor İngiltere'de çalıştım diyor İngilizce öğrendim ama kendi kitabımı yani Kur'an-ı Kerim okumasını öğrenmedim. 20 sene çalıştım diyor. 20 senelik emeğim, malı, mülküm bir buçuk dakikada gitti arkadaş diyor ya. Bir buçuk dakikada gitti. Şimdi kitapları okursak mesela İslam Ahlak kitabının mızrak değil mi hal kısmında el fazı küfür bahsi var. Orada bunlar anlat şunu şöyle dersen bunu böyle yaparsan iman gider. 20 sene ibadet etmişindir. İman gidince senin o amellerde sıfırlayıp gidiyor. Ya bir deprem olup maddi şeylerin böyle sıfırladığı gibi bir kelam edersin, bir söz söylersin, amellerinde sıfırlar gider. Ya şimdi netice itibariyle ölüm haktır, muhakkak gelecek. Bu depremde yakalamazsa başka bir şekilde gelecek bu. Başka bir şekilde gelecek. Bakın işte başında akademik kariyer olan ilahiyat sarı cübbesi olanlar. Bakın lapır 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 konuşuyor. Senelerdir konuşuyorlar. Dini bozuyorlar. İnsanların kafasını e, karıştırıyorlar. Hani İbrahim e, 12 imamdan olan e, Cevat Taki bir sözünü naklettik de orada büyük ki hani cahiller susaydı sadece alimler konuşmuş olsaydı insan arasında ihtilaf olmazdı. Ya Mustafa Bey şimdi sarıklı, akademik kariyerli o kadar cahil var ki. Lapır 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 konuşuyor. Konuştukça da aynı dini bozuyorlar. Sadece e, oraya da değil. Yani demeden bir sistemse bu sistemi yetiştirdikleri yapıyor. Şimdi ekranlara çıkıyor. Efendim e, deprem uzmanı olarak akademik kariyerli falan. Olacak burada yakında Adana'da deprem olacak. Hatay gitti. Ondan sonra Adana sıra Mersin'de sıra Antalya'da adam sahip gidiyor. Öleceksiniz. Öleceksiniz. İstanbullular siz de aynı şekilde işte en azından 500 bin kişinin döneceksiniz falan. Bilim adamına yakışan laf mı bu? Yani korku pompalıyorsun bu değil mi? Evet. Korku pompalıyorsun. Doğrusunu anlat o an arkadaşım ya. Evet biz anlattık. E sadece anlatıyorsun. Peki senin önüne proje geldiği zaman aynı şekilde kaç para alıp da burası uygun diye imza attığın oldu mu olmadı mı? Oldu mu olmadı mı? Yer bilimcisin ya. Nerelere bilir kişilik yaptın? Nerelere Heh. uzmanlık danışmanlık yaptın? Ha geldiler dediler ki işte buraya bir imzaatı ver ya uygun de sana falan işte görürüz seni falan. Ne kadarla gördün imza attın? Efendim hepsi böyle mi? Değil. Ama konuşanların bazılarının aynı şekilde kurcaladığın zaman altından çapan çıkıyor. Mesela şimdi sosyal medya ağlayan efendim yıkıldı. Sonra bakıyorsun kentsel dönüşüme karşı çıkıyorlarmışmış bunlar. Heh. Hatay'da. Eylem yapıyorlardı. Eylem yapıyorlarmış, direnmişler. Hatta defalarca mahkemeye vermişler devleti. Bugün Türkiye gazetesinde Cem Küçüğün bir yazısı var. Orada, o, yani okumayanlar okusunlar internetten falan. Bazı, bazı deprem profesörlerinin daha önceki bazı e, bilimsel araştırmaları nasıl görmezden geldiğini, nasıl kendilerini ön plana çıkartmak için onları yok saydığını falan anlatıyor. Değil mi? Tabii. Yani dolayısıyla, he, dolayısıyla dolayısıyla yani biz küçükken bir şey derdi. Anne, ba, babaannem de derdi. Bile annem çok kullanırdı. Oğlum dedi kan devrildikten sonra <laughs> akıl veren çok olur. Kanı devrildikten sonra akıl veren çok olur. <laughs> tamam. Ben dediydim de ben söylediydim de falan diye başlar aynı şekilde e, bu şekilde böyle ahkem kesen ama adamın geçmişini ile evvelini araştırdığın zaman eyvah atıyorsun ha Eyvah diyorsun ki ne eyvah hem de. Dolayısıyla efendim e, e, saadeti ebedi için bahsi var. Orada bildirilen dualar var. Yani gözü falan kör olmaz merak etme. Ama bunlar okunduğu zaman allah Teala kullarını yaratmış ama bazılarına bazı şeyler özellikler vermiş ama sahipsiz de bırakmamış. Bunları okursanız hatta cin mektubu var mesela. E, Tesir i Menafi kitabında var. O cin mektubu orada da var. Bulunabilir, temin edilebilir. Onu yanında taşırsan, hayatınız var onu yanında taşırsan, bunlar da sebeptir tabii. Allah böyle eder. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.